Düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılında genç kahramanların Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Evde kal, sporla kal Kahramanmaraş.
Düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılında Kahramanmaraş'ın genç kahramanlarının Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Evde kal, sporla kal Kahramanmaraş.
Düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılında Kahramanmaraş'ın genç kahramanlarının Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Evde kal, sporla kal Kahramanmaraş.
Canlar merhaba, Talha Bora Öge, namı diğer Gölge ben. Kahramanmaraş'a selam olsun. Düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılında Gençlik ve Spor Bayramı'nı herkesin ben de kutluyorum, tebrik ediyorum. Evde kalın, güvenli, huzurlu, sağlıklı kalın, ruhunuzdaki gençliği kaybetmeyin. Gölgenizden selam olsun. Muhabbetle. Eyvallah.